Geçen gün sosyal medyada gezinirken çok ilginç bir kitaba rastladım ve bu kitabın potansiyel alıcılarını da uyarmak açısından böyle bir video çekmek istedim. Evet arkadaşlar, bu videoda hayatımda görüp görebileceğim en korkunç kitabı yorumluyorum. Bu videoya bir şekilde rast geldiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ara sıra da olsa bu tür videoları devam ettiriyoruz ve bu videoda gerçekten eğer sonuna kadar izlerseniz çok korkunç şeylerle karşılaşacağınızı şimdiden söyleyebilirim. O halde şimdi biraz kitaba geçelim. Ee, aslında eskiden izlediğimiz bir çizgi film vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Happy Tree Friends adında bir çizgi filmdi bu ve bu çizgi filmde hani böyle her şey süper ve ponçik bir şekilde başlayıp ardından işler biraz böyle gore bir hale gelebiliyordu. Yani birden kendinizi böyle çizgi filmin sonunda gözünüzü çıkarıp işte kanlı bir limonata yaparken ya da bir yerde yürüdükten sonra işte ağzınızın ortasından bir kazık girermiş gibi bulabiliyordunuz. İşte aslında birazdan anlatacağım kitapta da bu şekilde ilginç ögeler olduğunu söyleyebilirim ve bu bir çocuk kitabı olarak geçiyor. Size bugün yorumlayacağım kitabın adı Her Şeyi Yiyen Çocuk ve yazarı da Clemens Pierce adında geçiyor ve bu kitap A yüz bir'de satılıyormuş. Yani herkesin ulaşabileceği bir kitap aslında. Ya ben gerçekten bazı konularda kitap okuma ya da kitap seçme yüz bir adında da bir ders almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar karşılaştığım bu tür saçma sapan kitapları gördüğümde bu kitapların ne kadar yaygınlaşabildiğini ve bu yaygınlaşmanın da önüne geçemediğimizi fark ettim. Hem sosyal medya etkisiyle hem de medyanın yanlış bilgiyi ya da nasıl diyeyim zararlı bilgiyi yayma potansiyeliyle birlikte bu kitapların yüzlerce kişi tarafından beğenilip satın alındığını her seferinde rastlıyorum ve bu kitap da aslında yüzlerce kişi tarafından satın alınmış bir kitap. Kitabın içindeki bu ilk göstereceğim görselde aslında oldukça normal bir şekilde başlayan, hani demin size betimlemesini yaptım, Happy Tree Friends'teki o başlangıçtaki mükemmel böyle sevimli, sempatik sahnelerle başlayan bir sahne görebiliyoruz. Tabii kitabın içinde çok farklı sayfalar da var ve kitabın içindeki mesajın aslında sağlıklı ve dengeli beslenme olduğunu anlayabiliyorum. Fakat bunu örneklendirmek için kullanılan örnekler çok absürt ve bu, bunları birazdan siz de göreceksiniz. E, bu kitabın içinden göstereceğim ilk görselde biraz tost ve biraz kek yedim şeklinde başlayan bir görsel var ve bu gayet normal. Çünkü bu videoyu izleyen insanlar da hayatlarının bir döneminde mutlaka tost ya da kek yemişlerdir. Ama sonraki görselde sonra da tabağımı yiyip yuttum şeklinde bir görsel geçiyor ve ben bu görseli gördüğümde aklıma bir gün Zahide Yetiş'in programına çıkan ve elli yıldır beton yiyen Nazmiye teyzeyi hatırladım.
Ne zamandan beri beton yiyorsunuz?
Sekiz yaşında başladım. Babam inşaat yapıyordu. Çok tatlı geliyor, <laughs> bilmiyorum. Ekmek su gibi arıyor.
Bu sayfayı geçtikten sonra olaylar biraz daha bombastikleşiyor ve hatta iğrençleşmeye doğru kayıyor. E çünkü bir sonraki sayfada biraz çamur ve biraz karınca yiyen bir çocuk haline geldikten sonra da en sonunda olayın böyle pik noktasına çıktığı bir görsel var. E kardeşimin iç çamaşırını mideye indirdim diyor. Siz bir çocuk olduğunuzu düşünün ve E, çocukluk zamanları bana bir boş levha gibi geliyor. Yani sen o çocuğa ne okutursan, ne yüklersen, nasıl yetiştirirsen yetişkinliğinde de öyle bir insan karşına çıkar. E sen şimdi çocukluğundaki bir kitapta kardeşinin iç çamaşırını mideye indiren bir çocuğun böyle harika böyle mutlu böyle dişlerle böyle indirdiğini gördüğünde ya ortaya ilginç bir şeyler çıkabilir. Çünkü çocuk o kardeşinin iç çamaşırını mideye indirmesini gerçekten olumlu ve yapılması gereken meşru bir olay olarak görüp belki evindeki kardeşinin iç çamaşırlarını mideye indirmeye başlayabilir. Yani burada tuhaf olan şey en böyle hani e, vahşi türlerden biri olan Yüzüklerin Efendisi'ndeki orkların bile kardeşlerinin iç çamaşırıyla değil insan etiyle beslendiğini görüyoruz. Yani ben bu yüzden bu kitabın en azından bu bölümünü sapkın bir bölüm olarak nitelendirmek istiyorum. Ya elbette bu çocuk sadece kardeşinin iç çamaşırını yemesiyle de e, olayı sonlandırmıyor. Ben bir bu kitaptan bir görsel daha gördüm sosyal medyada ve yan komşumuzu yedim ama yine de daha fazlasına ihtiyacım vardı diye bir görsel de var ve işte yan komşunun takma dişi, ayakkabısı, inci kolyesi falan filan, bunları da böyle sanki o kadar hani sevimli bir düşünceymiş gibi takma dişi falan filan da koymuşlar yanına. Gerçekten bu tür e, görselleri gördüğümde ve kendimi bir çocuk olarak düşünseydim, yan komşudaki böyle Hayriye teyzeyi yemenin böyle olumlu ve meşrulaştırılması gereken bir durum olduğunu düşünebilirdim yani. Gerçekten hani çocuk yaşına göre doğal bir durum olabilirdi bu. Ya burada çıkarılacak ders benim açımdan şu olabilir. Dengeli ve sağlıklı beslenme değil abi. E, yan komşunuzdaki teyze size bir gün sarma ya da kek getirirse lütfen yan komşunuzu değil, o getirdiği sarmaları, kekleri falan yiyin. Yani yan komşunuzun takma dişlerini falan böyle yanınıza bırakıp işte ağzınızı böyle e, deminki o gösterdiğim böyle gülücüklü salak e, ifade gibi lütfen öyle tutmayın yani. Aslında bu tür kitaplarda, özellikle de çocuk kitaplarında verilen örneklerin yanlışlığı bugüne kadar karşımıza çıkan bir sorundur. Yani ben en azından bugüne kadarki bazı çocuk kitaplarında bu tür yanlış örnekleri çok fazla şekilde gördüm. Ama mesela bunun doğru bir kullanımı var mıdır diye soracak olursanız, mesela Hayao Miyazaki'nin animeleri benim için hani çok keyiflidir ve çok mesaj da vericidir. Ruhların Kaçışı animesini hani bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar herhalde pek çoğunuz duymuşsunuzdur. E, duymamışsanız da e, Miyazaki'nin bu Stüdyo Ghibli'deki animelerinden Ruhların Kaçışı animesini mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Mesela o animede de e, aslında Miyazaki bu anne ve babanın oburluğunu çok iyi bir şekilde yansıtmıştır ve insanların böyle sağlıksız ve e, önü alınamaz bir açgözlülükle beslenmesini insanların sanki domuz gibi bir e, canlıya dönüşmesiyle çok iyi metaforlaştırdığını düşünüyorum.
O yüzden Her Şeyi Yiyen Çocuk kitabını okumak yerine bence Hayao Miyazaki'nin bu e, Ruhların Kaçışı animesini izlemeniz sizin zamanınızı çok daha verimli ve keyifli bir şekilde geçirmenize sebebiyet verebilir. Şimdi kitabı yorumlamamızın ardından aslında başka bir kısma geçmek istiyorum. E, eski videoları e, takip eden izleyici arkadaşlar benim bazı işte alıntılarla yaşıyorum V I P Premium özel Gold bölümler şeklinde videoyu sonlarına kadar izleyen izleyicilere özel bazı bölümler çektiğimi biliyorlardır. E, bu bölümde yine aslında bu izleyicilere özel bir bölüm olacak ve size Engin Geçtan'ın İnsan Olmak kitabındaki ana baba ve çocuk kısmının aslında biraz özetinden bahsedeceğim ve bu konunun aslında ne kadar önemli olduğundan biraz bahsetmek istiyorum. E, bu kitabın otuz üçüncü sayfasında şöyle bir kısım geçiyor. Dünyada hiçbir canlının yavrusu yeni doğan bir bebek kadar bakıma ve korunmaya muhtaç değildir. Bebeğin insan çevresinin ve özellikle annesinin olumlu ve olumsuz davranışları onun üzerinde yaşam boyu kalıcı izler bırakabilir şeklinde bir e, düşünceden bahsediliyor burada. Aslında ben bu videoyu yani böyle boşuna olması için çekmedim ya da bugüne kadar ki bunları okumadan ölün videolarını izleyen arkadaşlar varsa da onları da sadece böyle eğlenmek, gülmek, işte harika zaman geçirmek için çektiğimi söyleyemem. Çünkü bunun yanı sıra bu tür videolarla size vermeye çalıştığım bir mesaj var. Bu videoyu izleyenler de geleceğin anne baba adayları olduğundan dolayı ve biz de bir gün çocuk olduğumuzdan dolayı aslında anne baba ve çocuk denklemi bir bütündür. Hiçbiri birbirinden ayrı düşünülemez. İşte bu Engin Geçtan'ın İnsan Olmak kitabındaki ana baba ve çocuk bölümünde de tam olarak bu bütünsellikten bahsediliyor ve bu yaşam boyu kalıcı izler bırakabilme olayı var ya, gerçekten çok önemli. Çünkü mesela Her Şeyi Yiyen Çocuk kitabını okuyan ya da Wattpad kitaplarındaki bugüne kadar size bahsettiğim o toksik ilişkilerinden beslenen bir çocuk olduğunuzu düşündüğünüzde bu tür toksik ilişkileri ya da her şeyi yemeyi ya da işte açgözlülük yapmayı çok meşru bir hale getiren bir çocuk haline de dönüşebilirsiniz. İşte bunları yapmak yerine aslında e, çocuğunuzun okuyacağı kitapları önceden okumanız bir çözüm e, tavsiyesi olabilir aslında. Bu olayla ilgili bir anımı anlatıp yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Yani bu Engin Geçtan'ın İnsan Olmak kitabında bahsettiğim bölümle alakalı bir anı olacak. Ben işte YouTube ve sosyal medya işine geçmeden önce önceden farklı bir mesleğim vardı. Mimarlıktı, bilenler biliyordur. Ama ondan sonra da böyle kitap fuarlarında falan çalışmaya başlamıştım. Can yayınları kapsamında çalışıyordum. İşte stand görevlisi falandım. Bir gün işte Bursa Kitap Fuarı'nda çalışırken e, zamanında işte orada e, bir anne ve baba dolaşıyordu ve çocuğuna Karantina adlı bir kitabı arıyorlardı ve benim bu kanalda en çok izlenen videomda zaten o kitabı aslında yorumluyoruz. E, Ve Karantina kitabını aradıklarında ben o e, anne ve babaya şu soruyu sormuştum. Gerçekten bu kitabı okudunuz mu? Bu kitabın içinde geçen küfürlerden haberiniz var mı? Ve bu kitabın içinde geçen ve çocuğunuza mental ve psikolojik olarak zarar verecek konulardan haberiniz var mı diye bir soru sormuştum.
Ya ben bunları sorduğumda anne ve baba benim yüzüme bön bön baktılar. Çünkü kesinlikle çocuklarının zevklerini ve ilgi alanlarını bilmeyecek kadar hani çocuklarından biraz uzaklaşmış olduklarını hissettim. Aslında bu videoyla ve bu tür videolarla ulaşmak istediğim amaç da bu arkadaşlar. Eğer bir bu videoyu izleyen anne babalardan bir tanesiyseniz lütfen çocuklarınızın okuyacağı şeyleri siz önceden okuyun ve hangi anlamlara geliyorlar çocuklar, ne okumak istiyor ya da nelerden besleniyorlar, bunun gibi şeyleri biraz böyle takip ederseniz aslında kendi çocuğunuzu da geleceğe çok daha verimli ve sağlıklı bir şekilde yollayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu videoda hayatımda gördüğüm en korkunç kitabı sizlerle birlikte yorumlamak istedim. E siz de bu kitabın içindeki görseller hakkında yaptığım yorumları ya da sizin eğer bu kitap hakkında bir deneyiminiz olmuşsa e, bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çünkü bazı kitap alışveriş sitelerinde bu kitap hakkında yorumlar görüyorum. Yani yüzlerce yorum var. Yani yüzlerce insan bu kitabı almış ve beş üzerinden beş puan veren insanlar da var bayağı. Bu konu biraz tartışmaya açık. Yani edebiyatın etik ölçütleri öznel bir ölçüt olduğu için her insanın bu konuya karşı bakış açısı değişebiliyor. Çünkü edebiyatta nesnel ölçütler olduğu kadar öznel olan ölçütler de var ve e, olumlu olumsuz yargılarımız hepimize göre değiştiği için yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. E, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bu korkunç kitaptan uzak kalmanızı tavsiye ediyorum. Görüşmek dileğiyle.